Bugün Lansdowne Parkway'deyiz. Burası Flea Market dedikleri Türkiye'deki pazar gibi. Kürdistan ve Türkiye'deki pazar gibi. İşte bu ilk gördüğünüz yerler, kamerayı dolaştır Akif. İlk gördüğünüz yerler giriş yeridir ve burada meyveler satılır. Sahipleri genellikle iki yerin sahibi İtalyan, birkaç yerin sahibi de Indian'dır. Taze sebze meyveler buraya getirilir ve insanlar cumartesi, pazar günleri gelip burada alışveriş yapıyorlar. Eskiden burası çok kalabalıktı. Pandemiden dolayı uzun bir süre kapalı kaldı. Ama şu anda 2-3 aydır açılmış olmasına rağmen esnafa sorduğumuzda tam işler istedikleri gibi raya oturmadı. Bugün de müthiş bir kar var dışarıda. Toronto'nun güzel günlerinden biri. Hem kar var hem de çok soğuk değil. Ama havalar da gittikçe soğuyor. Şimdi buradan içeriye doğru gideceğiz ve neler göreceğiz hep birlikte görelim. Yani New Life Kanada, Kanada'ya geldiğinizde nerede ne yapacağınızı az çok bilmeniz açısından size bu bilgileri veriyorum. Burada ucuz alışveriş yeridir. Yani dışarıdan 10 liraya aldığınız şeyi burada daha ucuza, diyelim 7 dolara, 8 dolara, 5 dolara bulma olanağınız var. Örneğin basit bu 1.99 diyor bu portakal. No Frills'te ve büyük yerlerde bu fiyata olsa bile normal fiyatı 1,5 dolar, 2 dolara yakın. Sürekli burada meyveler oynuyor. Ontario domatesi ve Ontario'da yetişen çilek ve benzer şeylerin dışında genellikle meyveler dışarıdan geliyor. Örneğin bu mango Kanada'da yetişmiyor. Sıcak iklimde yetişmesi gerekiyor. Büyük bir ihtimalle de Latin Amerika'dan geliyor. İşte muzlar, bunlar da North Amerika'dan geliyor. Exactly Jamaika'dan geliyor. İşte wine domates de deniyor. Bizim oradaki dalından koparılmış gibi en çok tercih edilen domateslerdir. Burada bu da İtalyan domatesidir. Bu da çok meşhur. İtalya'dan geliyor. Özellikle salçalık domates, Ontario domatesi ve bu kullanılıyor. Yani Ontario'nun bahçe domatesi kullanılıyor diyebiliriz. Şimdilik bu kadar. İçeriye gittiğimizde tekrar yayınımıza devam edeceğiz. Gel, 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 gel.
Evet değerli arkadaşlar, bakın burada genellikle Hindistan ve Çin'den gelen hediyelik eşya satıyorlar ev için. En güzel, bizim en çok sevdiğimiz şey işte şuradaki kartaldır. Bizde önemli bir şeydir. Örneğin burada şunun güzelliğine bakın.
30, 45, give it 40.
Kürtlerin en çok sevdiği bir diğer hayvan işte şeyler, atlar. Dediğim gibi yani burası birçok alanda rahat rahat elbise, eşya ve diğer şeyler bulabilirsiniz. Örneğin şu yan tarafımız da çorap satılıyor. İşçiler genellikle bu tür yerlere geliyor. Hem daha ucuz çorap bulmak için ve hem toptan alabilmek için. Daha ucuz olduğu için tercih edilen yerlerden birisi. Şimdi buradan devam ettiğimiz zaman burası bayağı bir büyük bir yer. Aşağı yukarı 700-800 tane ufak dükkan var. Çok önemli bu anlamda. İşte burası yan tarafımızda gördüğünüz gibi natural şeyler satılıyor. Bu natural şeyler daha sağlıklı olduğu iddia edilen yerlerden birisi. İşte bu tarafa geliyoruz. Farklı her alanda. Burası işte yan tarafta gördüğümüz zaman bütün sabunları, hi my friend, sabunları ve diğer kozmetik malzemeler bulabiliyorsunuz. Daha ileride farklı, dediğim gibi çok büyük burası. Takip ederseniz gelin hep birlikte biraz gezelim. Çok önemli bir yer. Çünkü ilk gelenlerin özellikle uğradığı yerlerden birisi burası. Örneğin burası gördüğünüz gibi her türlü kılıcı, her türlü bıçağı bulabilirsiniz. Hi my friend, how are you?
What are you doing?
How is going? Everything is good?
What are you doing?
Take it video. I make it you famous.
I don't want to be. Donald Trump wants to be famous. I don't want to be famous.
You sure?
I'm positive.
Burada av malzemeleri satılıyor özellikle. Dediğim gibi yani diğer yerlerden daha ucuza her şey olduğu gibi devam ediyoruz bu şekilde. İşte burada da çaylar var. Yan tarafta gördüğünüz gibi. Bunlar da natural çaylar. Daha doğrusu sağlıklı çay dediğimiz yani menti, nane çayından tut işte papatyaya kadar her türlü çayı bulabilirsiniz.
Yani şöyle yan tarafa giderseniz mobilyacılar var. Buranın bir başka özelliği hem ikinci el malzeme bulabilmeniz, hem de yeni malzemeleri bulmanız, hem de ünlü markaların sahtelerini de burada bulabilirsiniz. Çünkü Hindistan'dan ve Çin'den çok fazla mal geliyor buraya. Bu da işte ekonomik durumu yetmeyen insanlar, aileler için özellikle uğrak. Evet arkadaşlar, şimdi burada aslında her türlü malzemeyi bulabileceğinizi söylemiştik. Yani ama burası biraz daha farklı. Nasıl? Burada eski televizyon bulabilirsiniz. Eski ev eşyaları bulabilirsiniz. Antika eşyalar bulabilirsiniz. Öyle bir yer ki çakma heykeller bulabilirsiniz. Yani her şeyin hem gerçeği var, hem yalanı var, hem ikinci, üçüncü el olanı var. Dediğim gibi yani herkes ihtiyacına göre burada gezip bir takım şeyler bulabilir. Bu anlamda çok önemli buranın bilinmesi. Ama tabii ki alırken dikkat edin. Bazı yerler var, aldığınız malzemeleri geri verebiliyorsunuz. Bazı yerlerde de onu geri verme imkanınız yok. Aldığın malzemenin sağlıklı olmasına dikkat edin. Eğer tanıdığınız birisinden, daha önce alışveriş yaptığınız birisinden alışverişi yaparsanız kandırılma şansınız biraz daha az. Ama dediğim gibi ticareti herkes farklı algılıyor. İnanın ki bazen burada öyle bir malzeme alabilirsiniz ki yenisini alırsanız çok daha ucuza mal olacak. Onun için buranın kapitalist sistemi serbest piyasa olduğu için herhangi bir denetleme yok. Yani kim neyi istediği kadar istediği fiyata satabilir. Bu konuda dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi burada işte mesela çok güzel tablolar var. İmzalı tablolar var. Bunun yanında normal işte yıkılan, yakılan, dağılan ailelerin eşyaları da var. Ne yazık ki. Onları istemesek bile. Evet arkadaşlar, burası da gördüğünüz gibi food court, yani yemek yeri. Burada Türkiye'nin bir tane şavurma grili var. Zaten burayı ilk o şavurma grili ilk açan benim. Benden sonra sattığım arkadaşlar da başkasına sattı.
Ben açtığım zaman ismi Ruber'di. Weber'di. Yani benim oğlumun ismi. Ve bütün şeyimiz de Kürtçeydi. Reklamımız özellikle onu yaptık. Kürtçe ve İngilizce. Bizim Türkçe'de çoban salatası denilen şeyi de böyle Kurdish salad diye şey yaptık. Ki Kürdistan'dan gelen bir şey. Ona benzer şeyler yani örnekler var. Burada çok değerli işte Jamaikanların, Türkiye'lerin var, Hollandalıların var, Avrupalılar, işte Avrupa Birliği'nin Hollandalıların. Burada önce bir tane Türk pizzacısı vardı, şimdi o da sattı. Meksikalıların var, Vietnamların var. Bu içecek yeri de var aynı zamanda. Ama dediğim gibi yani sürekli değişken bir yer, sürekli el değiştirebiliyor. Kimi insanlar umduğunu bulamıyor burada business anlamında. Herkes çok kalabalık görüyor. Ama günün sonunda yaptığımız hesaplar, ödemelerimizi karşılaştırdığımız zaman çok ciddi bir şey kaldığı söylenemez. Bu arada dedim bunu da kısa bilgisini verelim. İleriki programımızda daha geniş bilgiler vermek. Evet değerli arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Toronto'da kar fırtına var. Çok yoğun olmasa da aynı zamanda soğuk. Burası demin çekim yaptığımız Downing Park Flea Market'i. Burada daha iyi çekimler de yapacağız daha önündeki dönemde. Şimdi arabanın ön tarafı biraz daha şey, trafikte alabildiğine yoğun. Yalnız normal günlerden farklı şimdi bugün. Normal günlerde burası çok daha kalabalık oluyor. Ana baba günü desek yanılmayız. Her dilden, her ırktan, her dinden insan buraya geliyor. Alışverişini yapıyor. Ondan sonra evine gidiyor. İşte burada bir Türkiye'li kebapçı var. Bir tane de hot dogçu var. Burası da giriş, meyvelerinin giriş yeri. Burada 3-4 tane giriş yeri var aynı zamanda. Ama dediğim gibi camlar bayağı buğulu. Yavaş yavaş buğusu gidiyor. Daha iyi net görüntüler alabileceğiz bu konuda. Deminki yaptığımız çekimlerde ses konusunda ciddi bir kalabalık olduğu için ciddi bir problem de olabilir. Ona elimizden geldiğince yok etmeye çalışacağız veya arkada olmasa bir background müziği koyacağız. Şimdi burada diğer kapıların girişlerine gidiyoruz. Bu arada diğer taraftan döndüğümüz zaman doğal şeyi de görebileceksiniz. Bu arada onu da söyleyeyim, ters yöne girdik. Ters yönde bizi görürlerse iyi bir para cezası alırlar. Onun için de bakın kamyon böyle yolu ortalamış. Çünkü yol onun hakkı, hakkı da var. Bizim yanlış girişimiz çekimden dolayı.
Hemen şimdi buradan çıkıyoruz. Yayınımıza daha rahat devam edebilmek için. Sağ olsun Agit arkadaş burada. Agit arkadaş bize çekimlerimizde destek olan genç bir arkadaşımız. Hem de benim hemşerim. Şimdi gördüğünüz gibi her yer kar. Burada ayrı bir Queensway'in, Parkway'in ayrı bir girişi var. Gördüğünüz gibi yoğun bir kar yağışı da var aynı zamanda. Ve soğuk gittikçe artıyor. Arabalar buz tutmuş. Şimdi bir dönüş alalım tekrar. Şeyin büyüklüğünü de Flea Market'in büyüklüğünü de göstermek için aynı zamanda buraya girdik. Git sen kemerini takmadığın için araba ötüyor. Evet arkadaşlar, Kanada'da kısa günün karı diyelim bir çekim daha yaptık. Bundan sonra da Kanada'yı tanıtacak çekimlerimize devam edeceğiz. Gelen insanların nereye geldiğini bilmesi açısından. Ama ben Kanada'da en çok sevdiğim şeyden biri, özellikle Toronto'yu çok sevmemin sebeplerinden biri. Gerçekten burası multicultural bir ülke ve Toronto tamamıyla multicultural bir büyük şehir. Aynı zamanda Kanada'nın kapital şehri, yani Kürdistan'ın Amed'i diyelim, Türkiye'nin İstanbul'u gibi böyle bir şehir, güzel de bir şehir. Çok uzak ve geniş alanlara kurulmuş. Onun için gününüzün yarısı trafikte geçiyor. Nasıl yarısı trafikte geçiyor? Çünkü evler ve yerleşim alanı çok geniş alanlara kurulmuş. Tabii ki bu yoğun göçle birlikte trafikte sıkışmalar da başladı. Özellikle rush hour dedikleri dönemde, yani 3 ile 6, bazen 5 ile 8 arası, özellikle pazartesi günü ve cuma günleri, cumartesi günleri çok kalabalık. Cumartesi günleri genellikle alışveriş için ve hafta sonu bitirilecek işleri yapmak için insanlar dışarı çıkıyor. Ve birçoku da ailece alışverişe çıkıyorlar.
Burada kebap kokusu geliyor. Evet. Demin de dediğim gibi burada yan tarafta arabalar her tarafa park ettiği için pek görünmüyor. Şimdi görebileceğiz. Bir tane Maraşlı arkadaşımız bir tane kebap yeri açmış burada. Kebapları da bayağı lezzetli. Sizin de gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bunun yanında bir tane hot dog, yani sausage, hot dog satan, sosis, sucuk satan, yani İtalyan sucuğu, Polonya sucuğu ve normal Kanada'nın ulusal yemeği olan hot dog satılıyor. Bunu da kısaca size anlattıktan sonra yeni bir yayında tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.